Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin kaliteli iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Villarreal, deplasman ekibi Real Betis'i ağırlıyor. Ev sahibi Villarreal bu sezon Avrupa ile ligi bir arada götürmekte zorlandı fakat halen daha Şampiyonlar Ligi potasına yakın. Deplasman ekibi Betis ise o potanın içinde ve seneye mutlaka Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor. Ki ekip içinde önemli ve zorlu bir doksan dakika olacak. Ben temponun kolay kolay düşmeyeceği, keyifli bir doksan dakika ve en az üç gol bekliyorum. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.